Yâre selam götüren turnam vuruldu, ne yaman hallerdeyim. Yâre selam götüren turnam vuruldu, ne yaman ellerdeyim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Vay beni, vayla beni, demirler eritir, yangında kor yüreğim. Vay beni, vayla beni, demirler eritir, yangında kor yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim. Dağlar geçit verin, bulutlar yol gösterin, ah ölüm öldüm öleyim. Gülistan'da güller soldu, yar selamın gelmez oldu, ah gülüm yanar yüreğim.